Limon suyu hayat kurtarabilir mi? Gerçek bir hikayeyle anlatıyorum. Denizciler için uzun yolculuklara çıkmanın düşman saldırılarından bile daha büyük tehdit olduğu bir dönemden bahsediyorum. 1740'larda Pasifik Okyanusu'na sefere çıkan bir İngiliz filosunda 2000 kişilik mürettebatın yarısından fazlası hastalıktan ölüyordu. Komutan George Anson'ın raporuna göre mürettebatın çoğunun çürüyen diş etleri, ağız içi yaralanmaları, yorgunluk ve ruhsal çöküntü yaşayarak öldüğü bildirildi. Peki bu neden oldu? Sadece kurutulmuş et ve fasulye tükettikleri için, çünkü bunlar denizdeki seferler için dayanıklı gıdalardı. James Lind 1747'de İngiliz Kraliyet Donanması'na ait gemisinde bahsi geçen hastalıkla ilgili tarihteki gerçekten önemli olan kontrollü klinik deneylerden birini yaptı. 12 denizciyi 6 gruba ayırarak sırayla bu gruplara elma sirkesi, iksiri, deniz suyu, ot macun karışımı ve portakal limon verdi. Bir hafta sonra sadece turunçgil yani portakal ve limon verilen hasta grubu iyileşmeye başladı. Böylece denizcilerdeki skorbut hastalığının tedavisi için tarihte önemli bir sonuç elde edilmiş oldu. Sonuç olarak denizciler limon suyuyla geçici olarak şifa buldular. Hatta kendilerine limeys deniyor. Ama bunun nedeninin C vitamini eksikliği olduğundan yine de haberleri yok. Ta ki 1900'lerde Macar bir bilim insanı tarafından C vitamini yani askorbik asit izole edilip hastalığın asıl bilimsel nedeni açıklığa kavuşturulana dek. C vitamininin artık skorbut üzerinde kurtarıcı etkisini biliyoruz.